Herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Trigonometride artık sonlara doğru geliyoruz ve bu zamana kadar ismini duymama ihtimalinin hemen hemen sıfır olduğu bir teoremle devam edeceğiz. Bayağı da ünlü bir teorem, kosinüs teoremi. Şunu söylemekte fayda var. Bu videonun bir sohbet havasında geçmesini istiyorum. Kosinüs teoreminin ne demek istediğini biraz anlamaya çalışacağız. İspatını yapacağız. Hakkında çıkmış soruları çözeceğiz. Bayağı eğlenceli olacak yani. Kosinüs teoremi ile alakalı zaten internette o formüllerin olduğu bir ton site var. İsterseniz buraya yazayım formülleri tek tek de. Yani onu zaten yazacağız da biz oluşturalım arkadaşlar, ne olacak? Bizim teoremimiz olsun. Hadi bakalım başlıyoruz. Kosinüs teoreminin çıkış noktasından bahsedelim arkadaşlar. Şimdi kosinüsten bahsederken Pisagor'dan bahsetmemek olmaz değil mi? Öncelikle Pisagor'dan bahsedeceğiz. Pisagor dedem, dedemizi anacağız. Pisagor neyi bulmuştu? Bir dik üçgende A B C olsun. Bu kenar uzunluğumuz C birim, burası B birim ve hipotenüsün uzunluğu A birim. Bilinen kenar uzunluklarını yuvarlak içinde yapıyorum arkadaşlar. C'yi biliyorum, B'yi biliyorum. Buranın doksan derece olduğunu biliyorum. Pisagor ne demişti? A kare eşittir B kare artı C kare. Eğer sen burayı ve burayı biliyorsan, buranın doksan derece olduğunu biliyorsan ben sana hipotenüsü söylerim demişti değil mi? Bunu kim demişti? Pisagor. Hal böyleyken sorun yok gibi duruyor değil mi? Ama yeryüzündeki şekiller hep dik üçgen şeklinde değil ki. Değil mi? Ya da şöyle söyleyelim. Kosinüs teoremini niye buldu acaba insanoğlu? Böyle bir şeye neden gereksinim duydu? Tabii ki de size sınavlarda sorular sorabilmek için. Değil tabii arkadaşlar. Vatandaşın bir tanesi çıkıyor, diyor ki bura doksan derece ya hani ve burayı ve burayı biliyorum. Bu halde burayı bulduruyorsun bana. Peki demiş. Eğer demiş böyle olsaydı burası alfa. Alfa küçüktür doksan derece. Ve ben burası yine B, burası C birim olsun. Bilinenleri yine yuvarlak içinde yapıyorum. Burayı biliyorum, burayı biliyorum, burayı biliyorum, açıyı biliyorum. Sen bana şu uzunluğu söyleyebilir misin demişler. Görüyor musunuz? Tabii başka nasıl üçgen olabilir? Burası dar açılı bir üçgen. Şöyle bir durumda söz konusu olabilir. Geniş açılı bir üçgen vardır. Burası yine B olsun bilinen. Bura C olsun bilinen. Buraya beta diyelim. Buraya da A diyelim. Yine aynı soruyu sormuşlar. Burayı biliyorum. Burayı biliyorum. Açıyı biliyorum. Burayı bana söyleyebilir misin demişler. Görüyor musunuz? Ne güzel sorular. Tabii buradaki de beta da doksan dereceden büyük.
Sorunun neden çıktığını anlayabildiniz mi arkadaşlar? Yani kosinüs teoreminin dayanak noktasının ne olduğunu az çok fikir edinebildiniz mi? Hadi bakalım şimdi ispatını yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir tane A B C üçgenimiz var. A B C üçgenimiz dar açılı bir üçgen. Geniş açılı üçgen içinde yapacağız. Sorun yok yani. Herhangi bir sıkıntımız yok. Hepsinde geçerli dedik ya. Açılarını bir yazalım. Uzunluklarını yazalım. Burası alfa olsun. Burası beta. Burası teta. Bu uzunluk A birim. Bu uzunluk C birim. Bu uzunluk da B birim olsun sevgili arkadaşım. Nasıl yapalım? Nasıl yapalım? C'yi bilelim. B'yi bilelim. Alfayı bilelim ve A'nın ne olduğunu araştıralım arkadaşım. Olur mu? Bunu tane tane yazalım da iyice anlaşılır olsun. Bilinenler C biliniyor, B biliniyor, alfa biliniyor. Aynı zamanda Pisagor bağıntısını biliyoruz. Aradığımız değer ise C B uzunluğu yani A. Bunu sorguluyoruz. Okey. Şöyle bir hareket yapacağım. İyi izle. C'den A B'ye bir yükseklik atıyorum. Bu noktamızda K noktası olsun. Ve A K'nın uzunluğu x birim olsun dersem burası ne olur arkadaşım? C eksi x olmaz mı? Tamamı C olduğundan dolayı. İki tane dik üçgen var, gördün mü? Hem bu hem bu. İki üçgende de ben Pisagor bağıntısı uygularsam ne gelecek? İzleyelim mi? Burada Pisagor uygula. B kare eşittir h kare artı x kare mi geldi? H kareyi bir yalnız bırakalım. B kare eksi x kare. Neden yalnız bırakıyorum? Çünkü iki üçgende de ortak kenar yani. Buradan bir şeyler çıkacak. Bu üçgende Pisagor uygulayalım. A kare eşittir h kare artı c eksi x'in karesi mi? Buradan da a kare eşittir h kare artı, burayı açalım, c kare eksi iki c x artı x kare şeklinde olacak. Doğru mu? Burada yine ben h kareyi yalnız bırakayım. Ya da burada h kare gördüğüm yere direkt bunu yazayım ya. Olmaz mı? Öyle yapalım. A kare eşittir h kare gördüğüm yere b kare eksi x kare artı c kare eksi iki c x devamını yazıyorum artı x kare. Gidenler var. Gönder gitsin. Eksi x kare ile artı x kare birbirini götürdü mü? Götürdü. Benim aradığım şey neydi arkadaşım? A kareydi. Bak A kare zaten burada boşta kalmış. Çok güzel oldu. A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki C x olarak karşıma çıktı. Öncelikle burada benim aradığım şey A'ydı. Bildiklerim C, B, alfa ve Pisagor bağıntısı. Eğer ben A'yı C, B, alfa cinsinden yazabiliyorsam ben A'yı bulmuşum demektir arkadaşlar. Burada B var, C var, eyvallah. Ama şurada bir X var. Bu X'ten kurtulmam lazım benim. Doğru mu? X için gel bakalım şu üçgene. Bu üçgende bana kosinüs alfa değerini söyler misin? Şu üçgendeyiz. Hadi bakalım. Hadi olacak, olacak. Nedir arkadaşlar kosinüs alfa?
Açının komşu kenarının yani x'in hipotenüsü B'ye oranı. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne gelecek? B çarpı kosinüs alfa eşittir x olarak karşımıza gelecek mi? Bunu da al. Burada yerine yaz bakalım ne geliyor. Son noktayı koyacağım. İyi izle. A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki tane C çarpı B çarpı kosinüs alfa olarak karşıma çıkar ve ispat tamamlanır arkadaşlar. Anladınız mı? Buradaki x'ten kurtulmam lazımdı. X'ten nasıl kurtulacağım? Buraya geleceğim. Burada kosinüs alfa değerinin ne olduğunu görüyorsun. X bölü B geliyor. B çarpı kosinüs alfa da x'e eşit. Demek ki A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki C B. B C işte artık yer değiştirdi. Önemli değil. Kosinüs alfa. Pisagor teoremi ispatlanmıştır arkadaşlar. Bu kadar işte. Geniş açılı üçgenler için onun ispatını da siz yaparsınız ya. Bir tane üçgen çizersiniz. Bak çizeyim ben sizin için yapayım. Bir tane üçgen çiz abi. Geniş açılı olsun bu. A, B, C. Bak bura C, buraya B de, buraya A de. Burayı bil, burayı bil. Aradaki açının beta değerini, beta'yı bil. Buradan Pisagor'u yaz. Yine aynı şeyi yazacaksın zaten. O zaman sorulara geçelim. Hadi bakalım. Evet sevgili arkadaşlar, sıcağı sıcağına bir iki tane soru çözelim. Birinci sorumuzda bir A B C üçgenimiz var. Kenar uzunlukları üç, beş, yedi. Buradaki teta açısının değerini sormuşlar. Ne yapacağız? Tabii ki de kosinüs teoremini uygulayacağız. yedinin karesi eşit olacak üçün karesi artı beşin karesi eksi iki çarpı üç çarpı beş çarpı kosinüs teta. yedinin karesi kırk dokuzdur. kırk dokuz eşittir üçün karesi dokuz artı beşin karesi yirmi beş eksi iki kere üç altı, altı kere beş otuz. otuz tane kosinüs teta gelir. Burası otuz dört yapar arkadaşlar. otuz dört kırk dokuzdan otuz dört çıkarsa on beş kalacaktır. on beş eşittir eksi otuz kosinüs teta. Eksi otuz on beşin altına gönderirsek on beş bölü eksi otuz eşittir kosinüs teta. Her iki tarafı on beşe böl, bir bölü iki ama eksi bir bölü iki. Yani kosinüs teta eksi bir bölü iki olarak karşımıza çıktı. Bu ne demektir arkadaşlar? Demek ki açımız ikinci bölgede kosinüs teta'nın eksi bir bölü iki olduğu açıda yüz yirmi derecedir. Bu yüzden teta'nın yüz yirmi derece olduğu piyasaya çıktı. Anlaşıldı mı? Bu kadar. İkinci sorumuz şekilli şüküllü bir soru. Evet, yanda verilenlere göre A C X nedir diye sormuş. Burası beş birim, dört birim, burası iki birim, burası yedi birim. A C X nedir diye soruyor. Hadi bakalım bulalım bunu.
Değerli arkadaşlar, dördü beşi gördüm. Şuraya üçü yapıştırayım mı direkt? Yapıştırayım. Başka ne yapabilirim? İyi bak bakalım. Şimdi şu kenarı biliyorum. Şu kenar uzunluğunu da biliyorum. Şu aradaki açının, buranın kosinüs değerini bilirsem burada kosinüs teoremi uygularım ve x'i bulurum. Doğru mu? Buranın kosinüs değerini bile bulabilir miyim? Buraya alfa dersek bulurum tabi. Burada kosinüs alfa nedir arkadaşlar? Kosinüs alfa açının komşu kenarı, yani üç, üçün beşe oranı. Kosinüs alfa üç bölü beş. Artık e, kosinüs teoremini uygulayabilirsin. Hadi uygulayalım. X'in karesi aradığımız şey yedi üç daha on, onun karesi artı beş iki daha yedi, yedinin karesi kırk dokuz eksi iki çarpı on çarpı burası yedi miydi? yedi çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfa yine bulduk. üç bölü beş, onu yazalım. Devam edelim. onun karesi yüzdü. yüz artı kırk dokuz eksi, burada sadeleşenler var mı? Var. onu beşe bölerim iki. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. on iki çarpı yedi ne gelir arkadaşlar? Bir daha yapalım da. <laughs> onu beşe böldük iki. iki kere iki dört, dört kere dört kere yedi yirmi sekiz. yirmi sekiz çarpı üç ne yapar arkadaşlar? üç tane yirmi altmış yapar. seksen dört mü yapar? Evet. Umarım işlem hatası yapmadık. Bu da x kareye eşitmiş. yüz kırk dokuzdan seksen dört çıkaracağız. yüz kırk dokuzdan seksen dört çıkarırsak ne gelir? dokuzdan dört çıktı beş. on dörtten sekiz çıktı ne gelir? altı mı? altmış beş oldu. Evet. X kare ifadesi altmış beş ise her iki tarafın karekökünü alırsan göreceksin ki x ifadesi artı eksi kök altmış beş gelecek ama eksiyle bir işimiz yok. Cevabımız kök altmış beş olarak karşımıza çıkacak. Evet sevgili arkadaşlar, geldik günün son sorusuna. A B C üçgenimiz var. Sonrasında uzunlukları yazmışız. E C üç birim, A E iki birim, A B kök beş birim ve A D, B D, D E birbirine eşit iken A C X nedir diye sormuşlar. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Hazır mıyız? Bir noktadan çıkan ve birbirine eşit olan üç tane doğru parçası sana neyi hatırlatıyor? Söyler misin? Dinliyorum. Çember. Arkadaşlar burada çok güzel bir çember çizebiliriz. D noktası A B E üçgeninin çevrel çemberinin merkezidir.
Ve A açısı çapı gören çevre açı olduğundan dolayı doksan derecedir arkadaşlar. Yahut muhteşem üçlüden dolayı buranın doksan derece olduğunu söyleyebilirsiniz. Veya kafan karışıktır, yorgunsundur. Buraya alfa dersin. İkizkenardan dolayı burada alfa olur. Buraya beta dersen burası da beta olacaktır. Buradan iki alfa artı iki beta'nın yüz seksen olduğunu biliyorsundur. Alfa artı beta doksan derecedir. Buranın doksan derece olduğunu söyledin. Nasıl söylersen söyle. Tamam. X arıyoruz ya biz hani. Bu uzunluğu biliyorum. Burayı da biliyorum. Bak. Buraya da teta dersem teta. Ben buranın kosinüs değerini bilirsem x'i bulurum kosinüs teoreminden. Doğru mu? Alfa artı teta yüz seksen derece. Hemfikir miyiz? Burası. Peki. Bura, şu üçgende A B E üçgeninde kosinüs alfayı bulabilir miyim? Bir dik üçgen var ya hani burada arkadaşlar. Bulurum ama öncesinde B E'yi bulmam lazım. Hadi B E'yi bulalım. Pisagor uygula. B E'nin karesi eşit olacak. Kök beşin karesi beş artı ikinin karesi dört. Ne güzel oldu ya. beş dört daha dokuz. B E'nin karesi. Güzel güzel. Buradan B E üç birim olarak karşımıza çıkacak. Hazır elimizdeymişken kosinüs alfayı da bulalım. Kosinüs alfa nedir? Açının komşu kenarının yani ikinin hipotenüs oranı üç, iki bölü üç kosinüs alfa değeri. Doğru mu? Şurada ne yazdık? Biz alfa artı teta'nın yüz seksen derece olduğunu söyledik. O halde teta eşittir yüz seksen eksi alfa mıdır? O zaman kosinüs teta eşit olacak. Kosinüs yüz seksen eksi alfa. Yazabilirim değil mi? Peki sevgili arkadaşlar. Alfa dar açı değil mi? yüz seksen eksi alfa. Açımız kaçıncı bölgede olacak? İkinci bölge. İkinci bölgede kosinüsün işareti nedir? Negatif. Peki yüz seksen olduğundan dolayı isim değiştiriyor mu? Hayır. Eksi kosinüs alfa. Demek ki kosinüs teta eksi kosinüs alfa eşit. Biz kosinüs alfayı da iki bölü üç bulduk ya. Getir burada iki bölü üç de yaz. Sen de kurtul, ben de kurtul. <laughs> Kosinüs teta demek ki eksi iki bölü üçe eşitmiş. Hmm. Artık burada burayı biliyorsun, burayı biliyorsun, bunun kosinüs değerini biliyorsun. Kosinüs teoremini uygula gitsin. Uygulayalım mı? Hadi bakalım. Şuraya kadar yerimiz var. Doğru. X'in karesi eşittir. Buranın karesi üçün karesi artı A E'nin karesi ikinin karesi eksi iki çarpı iki bu A E çarpı E C üç çarpı kosinüs teta. Devam. üçün karesi dokuz artı ikinin karesi dört eksi. Buradan ne gelir? iki kere iki dört, dört kere üç on iki çarpı kosinüs teta neydi? Eksi iki bölü üç. Eksi iki bölü üç. Gidenler var arkadaşlar. Onları bir yollayalım.
üçü üçe böldüm bir, on ikiyi üçe böldüm dört. Burada ne gelecek? Eksi dört ile eksi ikiyi çarparsam artı sekiz yapar. dokuz, dört daha on üç, sekiz daha yirmi bir. X kare eşittir yirmi bir olarak bulduk. Buradan her iki tarafın karekökünü alırsam x eşittir kök yirmi bir olarak karşımıza çıkar. Evet, bu kadar. See you again. Kendinize iyi bakın.